Fasulyeyi, şeyi.
Selamünaleyküm abi. Şöyle bir şey yapayım amca, e, benim e, şeyim kolay olsun, satmam kolay olsun biliyor musun?
He he tabii. Ha, tabii canım.
Süleyman amca canını yerim.
He. Sen kameranı çek, şeyini çek.
E, abi Keskin'deyiz. Allah nasip kısmet ederse e, Süleyman amcamın kümesine geldik. Şöyle göstereyim abi, şöyle bir baştan. Hep efsane tarihi eser kuşlar.
He.
Şöyle göstereyim, hepsini aldık abi tabi. Süleyman amca bir de şurayı çekeyim. Gökbenekler falan var burada. Süleyman amca iki yüz yirmi tane mi?
Herhalde o kadar var yani tahminimce. Dün oğlan çok götürmediyse ta, o kadar götürmedi.
Gir içeri. Çalmadıysa diyeceğim.
yirmi ne?
Şşş.
Şu, şu karton alıyor. Dün yemlemedim kızdığımdan ya.
Yine sayarız Süleyman amca da.
He say.
Şşş.
Dünden beri aç hayvan gibi.
Aa, kapatak Süleyman amca şurayı da bir.
Araplara bak, beyazlara bak.
Araplara da bakayım, beyazlara da bakayım Süleyman amcam.
Öyle mi?
Süleyman amca burada beyazlar, gökler var burada.
He. Ve o üç tane e, beyaz, tırnaklar beyaz diye bunlara kattıydım.
He.
Öyle mi Sülo?
Ne?
yirmi lira ha.
He.
Dayım yemliyor bir yandan. Amca burada da sarılar mı var?
Burada he özeller var.
Bozlar, sarılar, özel olanlar diye.
Özel, özel.
Yavruları da var ufak.
Bir tane yavru.
Burada bir tane mi amca?
Burada üç tane. Özeller bunlar. Burada yavrular bunlar hepsi. Bir ana baba burada, hepsi bunun yavrusu. Hepsi.
Hepsi tek kan diyorsun ya.
Anne, şunun ikisinin yavrusu bak. Ana baba şu. Bak yan yana durdular şimdi en alttakinin.
Evet amca.
Hacı şura tüm sertlemiş bak.
He, hepsi he, o grup. Bu senenin bunlardan çıkan cücükler bunların hepsi. Bu senenin yavruları bunlar.
Tamam Süleyman amca. Bir de şöyle
Araba bak.
Araplar da orada mı Süleyman amca? Bismillahirrahmanirrahim. Kiremit kırmızılar, Araplar.
He. Gitmiyor ki.
Abi burayı komple alacağız Süleyman amcamdan.
He.
Doğru muyum amca?
Ha, şu daha özeller var.
Şuralarda da var lan.
Daha daha özeller var.
Daha daha özeller nerede Süleyman amca?
Şurada. Aha, daha daha şurada özel.
Şura eski kuşlardan la.
Şöyle geçelim mi? Buyur amca.
Eski kuşlardan.
Süleyman amcamı tanımam mı ya? Daha özelleri de bunlar.
O
Üstlerde de var mı Süleyman amca?
Yok. Ha, şunlar, şunun ikisinin altın değerinde.
Maşallah.
Şunlar da bunlar özeller diye besliyor.
bu eski kuşlardan sülo kalmış.
Şunlar, şunun ikisi beyaz veriyor ya. Şunun ikisi he.
Gökler mi? Maşallah amca güzelmiş.
Bu yanda da varmış.
Bunlar da gök Süleyman amca.
He.
Ya şu anda da var.
Maşallah. Kapat amca orayı da. Öbür arka tarafta da mı var?
He, dört tane de orada var.
Dört tane.
Özeller var. Özeller, gözeller.
Süleyman amca seni mahvetmişler ya.
Yok. Ee, on tane, on beş tane ne götürdü ben biliyorum.
on tane on beş tane çaldılar diyorsun değil mi?
He. Aynen.
Çaldıkları için veriyorsun değil mi bunları Süleyman amca?
Aynen herhalde yani. Yoksa ben keskinin hepsi biliyor.
Hırsız alıştı diye veriyorsun.
Hepsine de sorabilin yani. Bir, aynen bir tanesi, bir tanesini vermem ya.
Hırsız alıştı diye veriyorsun değil mi amca?
Bir tanesini, tüyünü vermez. Para sıkıntım yok yani ben.
Olsun be. Biliyorum Süleyman amca. Ondan yöne hemfikiriz canlı yerim.
Çiftlik sahibiyik de. Şunun ben şu iki kuşu ben beş milyar da versinler vermem.
Olsun, hayırlısı olsun bakayım amca.
Tek cücük şu cücük bunlar bak altta. Bugün çıkmış ya daha.
Tamam amcam, canlı yerim. Allah hepsini kabul ettik.
Nasıl yaptınız bana?